Acun Ilıcalı, çekimlerinin Dominik'te gerçekleştirdiği Survivor iki bin yirminin yarışmacıları için acil durum konseyi düzenleyerek dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün ülkemize de sıçradığını ve otuzdan fazla kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. Öğrendikleri karşısında büyük şok yaşayan yarışmacılar ise gözyaşlarına hakim olamadı. Televizyoncu Acun Ilıcalı yaklaşık iki aydır dünyadan kopuk bir şekilde Dominik'te olan Survivor yarışmacıları Çin'den dünyaya yayılan ve on altı bin beş yüzden fazla kişinin canına mal olan koronavirüs hakkında bilgi verdi. İlk defa duydukları salgın karşısında büyük şaşkınlık yaşayan yarışmacılar Ilıcalı'ya sorular sorarak durumun iç yüzünü öğrenmeye çalıştı. Survivor'da acil durum konseyi yapan Ilıcalı, koronavirüs salgınının geldiği boyutu ve son rakamları yarışmacılarla paylaştı. Salgın hakkında bilgi veren Ilıcalı şunları söyledi. Kötü haber verme toplantısı değil. Sadece böyle önemli bir olaydan sizin habersiz olmanızı istemezdik. Buraya gelmeden ailelerinizi tekrar arattım. Aileleriniz güvende ve sağlıklı. Sürekli ailelerinizle temastayız. İlk önce Çin'de ortaya çıkan koronavirüs salgını daha sonra İran ve İtalya'ya yayıldı ve artık tüm dünyada tehlikeli bir boyuta ulaştı. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edildi. Ülkeler sınırlarını kapattı. Virüsün yayılmasını engellemek için dünya artık karantina altında. Türkiye'de bu salgın ortaya çıktı ve şu ana kadar otuzdan fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Türkiye'de bankalar ve marketler dışında restoranlar ve kafeler kapatıldı. İnsanlar evlerinden çalışmaya başladı. Sokaklar boşaldı. Türkiye'de de yabancı ülkelere sınırlar kapatıldı. Uçuşlar durduruldu. Uzun zamandır çekim yaptıkları Dominik'in bulundukları bölgesinde bir vakanın olmadığını söyleyen Ilıcalı, Dominik'te bizim bulunduğumuz bölgede herhangi bir vaka yok. Dünyanın şanslı bölgelerinden birindeyiz şu anda. Bizim taşıdığımız herhangi bir tehlike yok. Çekim alanlarımız izole. Dışarıdan giriş çıkış yok. Güvenlikli bir bölgedeyiz. Ayrıca çekim alanlarımızda her türlü tedbiri alıyoruz. Çekim yerlerimizde bazı değişiklikler yaptık sizi korumak için dedi. Herhangi bir yarışmacının ailesinde salgın olmadığını anlatan Ilıcalı, ailelerden gelen taleplerin ardından yarışmacılar ve ailelerin iletişim kurabileceğini söyledi. Öte yandan Ilıcalı iki çocuğu olan Perviz'in ailesiyle telefonda konuşacağını da sözlerine ekledi. Dominik'e yarışmak için geldikleri tarihte sadece Çin'in Wuhan bölgesinde olan koronavirüs salgınının tüm dünyaya yayıldığını öğrenen yarışmacılardan bazıları gözyaşlarını tutamadı. Yarışmacılarla her türlü bilgiyi paylaşan Acun Ilıcalı, Türkiye'de her akşam sağlık çalışanlarına alkış yaparak gösterilen desteği unutmadı. Yarışmacılardan da destek isteyen Acun Ilıcalı, gece gündüz demeden çalışan sağlık çalışanlarımızı alkışladı.